Merhabalar arkadaşlar. Bugün Muğla'dayız. Çünkü Kültür Sanat Festivalimiz var. Ve şu anda tam ee, Yeryüzü Pazarı'nın önündeyim. Şöyle hızlıca bir geçerek detaylı detaylı incelemeye çalışalım. Bakalım burada bir standımız var. Kolay gelsin, merhabalar. Bakın şurada bir standımız var.
Say hey, say say. Say hey, say kontrol deneme sound check.
Karınca Çiftliği standı burası da.
bir iki prova sound check.
<laughs> Şöyle ilerliyorum.
Say kontrol bir iki ses deneme bir.
Şu kısımda da bir şeyler var. Doğadan size diye. Ege İşletme Kooperatifi'nin ürünleri var.
Say.
Bakayım.
Say hey, say. Say hey, say.
Evet, devam ediyoruz. Organik sertifikalı mandalina ürünleri var. Hünnap kurusu var arkadaşlar. Çoğu kişi bilmiyordur ama hünnap. Burada ne var? Mum. Bal mumları arkadaşlar bakın. Çok güzel dekoratif ürünler yapılmış. Burada ne varmış?
Merhabalar, nasılsınız?
Hemen şöyle diğer kısımdan da ilerleyerek bakalım. Şurada güzel işler gördüm. Merhabalar. Kolay gelsin. Ne işler arkadaşlar bunlar?
Kayısı şey e, eriğimiz var. O da güzel. Angelika erik.
Elma var.
E, elma var. Muz var. Şeftali çok güzel. Buradan tadın.
Merhaba, kolay gelsin. Şu kısma geçtik. Burada bir el emeği standı var arkadaşlar. Bunlar çok tatlı değil mi ya? Bakın. Mutfak önlükleri de çok şekermiş. Şöyle kırlentler de var. Geçelim. Şurada da bir ahşap bölümü görüntüledim. <laughs> Kedi mamalıklarına bakın. <laughs> Çok tatlı seramik işleri de var. Kolay gelsin. Evet, olmazsa olmaz. Lavanta. Yerkesik Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ait bir yer burası arkadaşlar. Ürünler tamamen onlara ait. Şu kısma devam edelim. Ne var burada?
Sushi de var. Evet, el yapımı, bakın şurada sushiler de var. Bunları bu şekilde yapmış, getirmiş, satıyorlar. Olmazsa olmaz kermeslerde hazırladığımız. Kolay gelsin. Şöyle müzik etkinlik alanında yapmışlar arkadaşlar. Aa, bakır takılar da var. Ege'de kültür sanat etkinliği olur, yeryüzü pazarı kurulur da zeytinsiz olur mu? Olmaz. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Zeytinler.
Tam da mevsimi artık geliyor.
Evet, yeni mahsul Ege zeytinleri, Büyük Muğla.
<laughs> Tam ben de onu söylüyordum. Dedim Ege'de Kültür Sanat Festivali olacak, yeryüzü şey etkinliği olacak da evet, zeytinsiz olur mu?
Yeryüzü pazarı. Zeytinsiz olmaz.
<laughs> Evet, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Salça mı? Domates.
Bakın arkadaşlar ne dedi? Domates salçası kilosu iki yüz kırk lira. Yine fikir olsun, kuru biberler şeyler de var. Şurada çok güzel bir tütsü standı gördüm. Ay. Ben de bunu çok seviyorum işte. Hobi bahçemde e, otururken de güzel oluyor. Şeyde de çok güzel oluyor. Serada da çok güzel oluyor arkadaşlar. Tütsülü. Şöyle ilerleyelim. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Çok tatlı bir <laughs> hanımefendi görüyorum.
Çok teşekkürler. Tam dokuma kumaş üzerine ıslak keçe çalışıyorum.
Evet, biz sizinle daha önce de karşılaşmıştık.
Sanırım.
Söylemiştiniz, evet, stand açacağınızı.
Zahirede. Çok teşekkür ederim.
Ben de gelirim demiştim.
Ayağınıza sağlık.
Ee, Zahire Pazarı'nın üst kapısındaki girişte çekim yaptığım tam arkamda bir dükkan vardı arkadaşlar. Orada çekim yaparken bu hanımefendiyle tanışmıştık. Keçe işleri yapıyordu. Hem de tam sokağa masa atmış yapıyordu böyle kenarda. Şimdi de daha detaylı görme imkanımız oldu. Bu anahtarlıklar çok güzelmiş bu arada. Hep e, kişisel ürünler arkadaşlar bunlar. Muhtemelen bir, belki varsa ikinci kopyası var. O yüzden çok kıymet yokmuş da.
İkinci yok.
<laughs> Hep kişiye özel. Şöyle arkada da bir şeyler var bakın. Bunları da göstereyim. Çok güzel.
Böyle göstermek istedim.
Ay, elinize sağlık. Çok güzel. Ben ayrıca mutlaka bir dükkanınıza detaylı geleceğim.
Tabii ki, tabii ki çok sevinirim.
Evet arkadaşlar, bu tatlı standımızın hemen yanında da şöyle hasır çantaların olan kısımlar da var. Bakın.
İlerliyorum. Yine bir seramik işi. Kolay gelsin.
Zeytinağı'nda. Ha, öyle mi? O tarafa hiç yolumuz düşmediği için karşılaşmamışızdır sizinle. Evet evet broş. Şunların hepsi broş. Şunlar küpelerimiz. Küpeler yine. Şuradakiler toka.
Bu hasır çantaları gerçekten böyle standlardan almak daha uyguna geliyor arkadaşlar. Birebir birinci kişilerden aldığınız için. Evet arkadaşlar, şöyle devam ediyorum. Bu çantalar çok güzelmiş. Kolay gelsin. Yine burada da hasırlar var. Şu Melsa, bakın Muğla El Sanatları. Bu büyükşehirin desteklediği bir e, şey. E, bütün o işletilen kafeteryalarda kesinlikle bu şeyin ürünleri kadın projeleri bunlar tamamen arkadaşlar. Büyükşehir'in desteklediği üretimle şeyde çalışanların da birçok e, kadın el emeğinin e, geliştirildiği şeylerden satışları da yapılıyor. Yine kendi kendini çeviriyor, destekliyor. Öyle bir alan, doğal taş şeyi görüyoruz burada da. Ay burada da mumluk bulduk. Merhaba, kolay gelsin. Yine biz mumluk bulduk. Kolay gelsin, merhabalar. Aa, çok güzel bir stand daha buldum arkadaşlar. Yine makrome. Bir dönem ben de makrome çok yapıyordum. Bunlar da çok güzelmiş. Şunlar inanılmaz güzel duruyor arkadaşlar. Biraz daha bohem takı sevenler için. Saatler sürüyor belki yapmanız ama çok güzel oluyor. Kişi özel takı olarak da hoş duruyorlar arkadaşlar. Kolay gelsin. Şurada bir ceketin duruşu şaka mı? Muhtemelen eski çaputlardan yapmışlar arkadaşlar. Geri dönüşüm projesi gibi duruyor. Teyzem yapıyor lifini.
Ay, burası da çok güzelmiş. Zahire Sokağı, Sanat Sokağı'ndan bir şey. Atölye bu arkadaşlar. Aa, çok güzelmiş el işleriniz. Bir tane daha çantacı buldum. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Şurada bir tane daha sokak kaldı. Buna bakalım. Burada neler var? Takılar var arkadaşlar. Hemen hemen karışık da aslında. Bir, e, bakın bebek ürünlerinden tutun da şeye. Sonuçta stand olarak kiraladıkları için buraları. Onlar da işlerin hepsini koyuyorlar haliyle. Takı olarak çok fazla seçeneğiniz var arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Onun haricinde e, işte bu seramikti, makromeydi, bu mesela keçe işlerin olduğu bu butikti. Bunlar güzel kazanımlar. Her yerde bulabileceğiniz ürünler değil. En güzeli o. Her yerde bulabileceğiniz ürünler değil. Kişiye özel olması çok güzel.